Şimdi mesela Tabiat Risalesi'nin başına itibaren bakacak olursak, şimdi saray var. Bu sarayı mesela işte sarayın dışındaki işte bulut, hava, yağmur, şimşek, işte güneş, depremler, sel felaketleri, yani bu sarayın dışındaki şeyler yapmıştır dersek bu sebeplere giriyor. Yani mesela göktaşı düştü, bilmem ne oldu falan böyle saray, bu sebeplere giriyor. Bunu birinci şeyde hallediyor. Yani birinci kelime ve üç muhalde bunu bitiriyor. Sonra sarayın içerisindeki işte sarayın taşları, tuğlaları, sarayın içerisindeki sarayın en küçük yapı taşı ne? Mesela taşlar. İşte bu taşlar yaptı bunu dersen bu kendi kendine giriyor. Yani o sarayın kendi içerisindeki onu oluşturan alt parçacıkları düşünürsek mesela o da kendi kendine giriyor.
Yani şu bunu dersek
Parçalar işte mesela demiri, çimentosu, işte tuğlası, taşı yaptı bu binayı dersek bu kendi kendine giriyor.
kendi
Üçüncü kısma geldiğimiz zaman, tabiat kısmına geldiğimiz zaman da ondan sonra onun tabiatı dediğimiz zaman da mesela sadece bu muhal için konuşacak olursak sarayın içerisinde bir defter görüyor. Bak sarayı herhangi bir kapısı penceresi değil. Saray içerisinde bir defter görüyor. O defteri görüyor, bu defter yaptı diyor. Şimdi DNA gibi de olabilir. Şimdi tam daha külli bir şey olacak şimdi. Mesela kanunlar işte ikinci şu iplere geliyor. Kanun dediğiniz ipler. Burada mesela defterin içinde yazan şeye bakarsak mesela bir defter görüyor diyor. Bak o sarayın teşkilat programını, mevcudat fihristesini ve idare kanunları içinde yazılı bir defteri görür. Yani defterden maksat teşkilat programı, mevcudat fihristesi, idare kanunları. Adam mesela deftere bakıyor ki teşkilat programı. Mesela bu saray nasıl yapılmış? Temel atılmış, demir döşenmiş, kalıp çakılmış, şöyle olmuş, böyle olmuş. O yani yapılış programı. Teşkilat demek yapılış yani, onun yapılma programı. He? Kainatı uyarladığımız zaman da mesela bir insan için düşünecek olursak da mesela bir insan anne rahmine nasıl yapılıyor? İşte mayoz bölünme, mitoz bölünme falan filan. Mesela orada da biz değişmeyen Cenab-ı Hakk'ın uyguladığı sabit bir program var yani. Mesela bir insanı öyle, başka insanı başka türlü değil. Her insanda cereyan eden program aynı. Mesela şu anda evler yapılırken diyelim ki aynı tarzda yapılıyorsa temel atılıyor, demir döşeniyor, kalıp çakılıyor, demir döşeniyorsa mesela sistem o teşkilat programı oluyor.
sistem aynı.
Onu öğrenen usta oluyor mesela. İnşaat yapabiliyor. Teşkilat programı o. Veya bu kainat için düşünecek olursak da kainat yaratılırken nasıl yaratılmış? Oradaki safhalar teşkilat programı oluyor. Tabii onlar teşkilat programı oluyor. Şimdi burada Adam bakıyor ki mesela her canlıda aynı program uygulanıyor. Orada benzerliği yakalıyor. Ha, bak diyor. Artık insan yaratılırken diyor bir benzerlik var. Yani sabit, değişmeyen bir program var. Tamam diyor, buldum diyor bu sefer.
Buldum diyor.
Programı buldum diyor. İşte diyor ki program çekisizdir, elsizdir, gözsüzdür. Program yapamaz diyor yani. Yani programı buldun da sen diyor. Yani program, tamam programı buldun. Mayoz bölünmeyi, mitoz bölünmeyi, işte efendim neyse mesela onları buldun. Protein nasıl sentezleniyor bilmem ne oluyor buldun. Ama bu senin bulmuş olman, bunu yapan ustanın ondan sonra bu işi yaparken ki uyguladığı programı buldun sen. Yani ustayı bulmadın diyor. Ama o işte bir şeyler bulma içerisinde, gayret içerisinde olduğu için yani bir şey bulacak yani. Tabii mesela birinci kelimede işte çevre şeylerini bulduydu. Buldum dediydi. Onu halletti orada. Şimdi oraya dönmeyelim. İkinci kelimede işte zerreleri buldu. Onu da halletti. Şimdi burada da teşkilat programını buluyor. Mevcudat fihristesini buluyor. İdare kanunlarını buluyor. İdare kanunlar da artık yani bu insan meydana geldikten sonra elbette bunun mesela hayatı nasıl devam ediyor? Kalp nasıl çalışıyor? Bağırsak nasıl çalışıyor? Vücudundaki faaliyetler nasıl cereyan ediyor? Veya bahar mevsimi nasıl geliyor? Kış nasıl geliyor? Dünya nasıl dönüyor? O dönerken ki şeylerini buluyor. Hangi esaslara göre döndüğünü buluyor. Yani bulduğu şey teşkilat programını buluyor. Mevcudat fihristesini buluyor. Mesela bir insan dediğin zaman işte insanda şunlar bulunur. Hücre dediğin zaman hücrede bunlar bulunur. Hücrenin çekirdeğinde bunlar vardır. Ağaçta bunlar vardır. Çekirdeğinde bunlar vardır. Yani mevcudat fihristesi o hangi mevcutlardan meydana geldiyse onun fihristesini buluyor. Ondan sonra bu ne yapıyor? Kitaplara, defterlere yazıyor. Bilim olarak bunu ortaya koyuyor. Ondan sonra sen mesela bu insan nasıl meydana geliyor dediğin zaman işte baksana mayoz bölünmeyle meydana geliyor diyor. Mitoz bölünmeyle meydana geliyor diyor. Tamam da yani sen mayoz bölünme, mitoz bölünme bunun ustası değil, faili değil yani. Sen söylediysen sen başka bir şey söylüyorsun. Ben sana ustayı soruyorum. Sen bana ustanın uyguladığı programı soruyorsun yani. Ustayı bana göstermiyorsun ki. Orada ne oluyor adam mesela işte ustayı kabul etmiyorum ya diyor. Bir şey demek zorundayım. Zerre desem o basit kaçacak artık geçti onu. En münasibi bu diyor. Başka yani bundan daha münasip bir şey bulamadım diyor. Halbuki hatayı en başta yapıyor. Bak hatayı şurada yapıyor. Vahşetinden, ahmaklığından, hariçten kimse müdahale etmeyip o saray içinde o eşyadan birisi o sarayı müştemilatıyla beraber yapmıştır diye taharriye başlıyor. Kardeşim sen bir saray, yani hali bir sahrada kurulmuş Hatta cümleyi okuyayım. Bütün asar medeniyetle tekmil ve tezyin edilmiş. Yani bir saray var. Sadece duvarlardan, kapılardan, pencerelerden oluşan bir saray değil. Bütün asar medeniyetle. Asar medeniyet ne demek? Mesela şu andaki binaların en donanımlı binalarda neler var? Isıtma sistemleri var, soğutma sistemleri var, kamera sistemleri var, ondan sonra asansör ne var? Eksik her şey var, ne bileyim yürüyen merdiveni, asansörleri var. Ne bileyim yani bütün sıcak su tertibatı, soğuk su tertibatı, havalandırması var, aydınlatması var. Böyle bir tane lamba diye onların kendine göre bir sürü yani giriyorsun yanıyor vesaire. Yani böyle ne bileyim çamaşır makineleri, buzdolabı, yani bütün ev işi ihtiyacı olan neler varsa onlar var. Var, var, var. Yani böyle bütün asar, artık asar medeniyet neyse, yani medeniyet eserleri dediğimiz ne varsa hepsiyle tekmil edilmiş. Kemale erdirilmiş. Sonra tezyin edilmiş. Yani zinetlendirilmiş. Duvarlar böyle bizim duvarlar gibi değil. Duvarlarda ne bileyim hareketli resimler var. Ondan sonra çok işlemeler var. Ne bileyim ondan sonra motifler var vesaire. Osmanlı sarayları gibi yani böyle duvarları her tarafı işlenmiş, nakışlı şeyli. Öyle bir şey yani. Tezyin edilmiş. Hali bir sahrada kurulmuş. Yani büyük bir sahra, boş bir sahra, çöl. Ortasında böyle bir saray var. Hali bir sahrada kurulmuş, yapılmış bir saraya gayet vahşi bir adam. Yani dünyaya bakacak olursak mesela, dünya mesela bütün şu uzay hali bir olarak düşecek olursak dünya bir saray gibi mesela olabilir. Veya güneş sistemi böyle hali bir sahrayda, çünkü büyük bir boşluk diyelim mesela. Galaksimiz mesela muhteşem bir saray. Veya işte bütün saray yıldızlara düşünebiliriz. Yani böyle göze çarpıyor. Ondan sonra gayet vahşi bir adam içine girmiş. Bir de yani böyle boşluk var, işte adem var, bir anda böyle bir saray var. O da insanın ülfetini kıracak mesela. Mesela bir tarlaya girdi mesela, bomboş tarla, ortasında bir tane ağaç var. Hemen ne yapar insan? Ona dikkat etmeye başlar yani dikkatini çeker. Bir de böyle muhteşem bir ağaçsa hemen insan onu tefekkür etmeye başlar yani. Gayet vahşi bir adam içine girmiş. İşte vahşi derken yani düşünmesini bilmeyen, muhakemesini bilmeyen, tefekkürü bilmeyen, doğruyu yanlışı bilmeyen. Mesela vahşi Zıttı medeni demek, medeni şehir hayatı yaşayan demek. Mesela şehir hayatı yaşayan adam mesela trafiği bilir, kırmızı gördüğü zaman durur, yeşili bilir, ne bileyim insanlarla beraber yaşamayı öğrenmiştir, insan hakları şeylerini bilir. Ama dağdaki bir adam inse çarşıya mesela, bedevi mesela ne yapar? Kuralların hiçbirini bilmediği için rastgele hareket eder, ortalığı karıştırır mesela. Burada da düşünmeyi bilmiyor adam mesela. Mesela bir saray olduğu zaman bu saray bir insanın yaptığını, bir ustası olacağını bilmiyor yani. O kadar cahil. Görmemiş o zamana kadar böyle bir şey düşünmemiş, ilk defa görüyor bir sarayı. Ondan sonra hemen ne yapması lazım? Bu sarayı yapacak elbette bu saray kadar mükemmel, bundan daha mükemmel, ondan sonra bu sarayı yapacak bütün kabiliyetlere, istidatlara, sıfatlara sahip bir usta olması lazım demesi gerekirken ne diyor? Gayet vahşi bir adam bir adam girmiş içine bakmış. Yani bu vahşi adam da kafirleri şu an zındıkları şey yapıyor yani. Adam mesela bir insana baktığı zaman veya şu kainata, dünyaya baktığı zaman hemen ne demesi lazım? Cenab-ı Hakk'ın varlığına, saniyine, vacip, bunu yapan zatın mevcudiyetine hemen intikal etmesi lazım. Hemen işte hava yapmış, su yapmış, efendim işte toprak yapmış, yok zerreleri yapmış, yok DNA'sı yapmış. Yani böyle aynı vahşi adam gibi insanlar yani bunlar. Muhakemeyi, tefekkürü bilmiyor. Yani mesela Risale-i Nur bize düşünmeyi de öğretiyor. Bir eser nedir? Bir eserin varlığı için ne gereklidir? Bunu da öğretiyor yani. Mesela şimdi şu kitap. Ya bu kitap nasıl var olabilir? Adam mesela rastgele olabilir. İşte kağıtlar, yapraklar uçuşmuştur, üst üste gelmiştir. Yok oradan tutkal fırlamıştır, oradan dökülmüştür, yapışmıştır. Mesela böyle, kardeşim böyle bir eser varsa o zaman mantıklı ve muhakemeli düşünmesi lazım. Yani eser sanatlıysa o zaman sanatkar icap ettirir. Esere baktığın zaman eserde bir hikmet varsa, sanat varsa o zaman bu sanatı elbette ilim sahibi, şuur sahibi bir sebebi olması lazım yani. O çok önemli bir nokta. Yani şuur eseri olduğu fark etmesi lazım. Ancak bu şuurlu olabilir. Bir mesela işte 30. sözdeki ene bahsini okuduğumuz zaman orada bize Üstad o Allah o eneyi insana vermiş ki bu şeyi yapabilsin diye. Şimdi beşeri sanatları düşündüğümüz zaman bir araba nasıl oluyor? 15.000 parçası var bir arabanın mesela. Yani 15.000, yani bir metalin 15.000 ayrı şekle girip sonra bir araya gelip birleşip araba olabilir mi?
Koyacaksın ondan sonra demir madenini, vida olacak, kaporta olacak, bilmem ne olacak, lastiği koyacaksın, teker olacak, bilmem ne olacak. Hepsi bir araya gelecek, araba olacak. Böyle bir şey olmaz. Çizgi filmde bile o çizgi film bile olsa onu yine bir çizen bir adam lazım gene yani. Yine bir o resim bile olsa o resmi çizecek yine bir ressam lazım. Yok efendim rüzgar esti de ondan sonra havaya fırladı da ondan sonra bir araya geldi de araba oluştu. Ya böyle bir şey yok yani. Bu ancak hayalde olur. Hayalde bile o hayal etmen lazım. Yine birisinin hayal etmesi lazım yani. O hayalde bile yine bir şey lazım. Ondan sonra. Yani bir eser varsa ondan sonra bunun sebebini de ona göre düşünmek icap ediyor. Mesela şimdi şu kitap muntazam hareket etmeye başlasa, mesela böyle yazı yazsa, kitap demiyorum, tebeşir mesela, tahtada tebeşir mesela güzelce yazı yazıyor veya güzel resim çiziyor. Ya bu tebeşir nasıl hareket ediyor? Bir resmi meydana getirecek şekilde hareket ediyor. Veya bir yazı yazıyorsa o harfleri yazıyor. Bak harf. O zaman bu tebeşir rastgele bir rüzgarın esmesiyle olmaz. Veya yani bu harfi biliyor olması lazım artık. Yani bu hareketi yapıyorsa bu tebeşir, o zaman bu harfi tanıması ve bilmesi lazım. Bu yazıdan ifade edilen manayı bilmesi lazım. O zaman bu manayı kim biliyorsa bunun ustası o. Tebeşir bilebilir mi? Bilemez. Onu rüzgar bilebilir mi? Bilemez. Ancak işte bilen birisi olması icap ediyor. Bakıyorsun şuurlu bir el onu şey yapıyor. Aynı şeyi <clears throat> zerreye geldiğimiz zaman zerrenin hareketlerinde de görüyoruz. Zerreler bir yazı yazmıyor. Zerreler bir insanı meydana getiriyor. Bir insan resmi çizmiyor. Bir insan mevcut bir insanın şeklinde bir araya geliyor. Bir yazıdan daha mükemmel. O zaman bu zerre bu muntazam ve hikmetli hareketi nasıl yapıyor? Bunu biliyor mu? Yani bilmesi lazım. Ya zerre bilecek ya da onu yönlendiren bilecek. O zaman ne oluyor? Bütün kapılar yani şuurlu bir müdahale var. O zaman şuur sahibi birisi olması icap ediyor. Ne senin esbabın şuurlu ne tabiatın şuurlu. Ne yapıyor? Onu bitiriyor. Yani çok parlak bir yol yani Risale-i Nur. Çok net bir yolda gidiyor. Ama bilim adamı ne diyor? İtiyor, kalkıyor, çekiyor falan filan. Yani kardeşim böyle mükemmel bir eser böyle, böyle anlatılmaz ki, böyle izah edilmez ki. Evet, neyse mesela şuradan bir şey yapalım. Binlerle muntazam sanatlı eşyayı görmüş. Vahşetinden, ahmaklığından, hariçten kimse müdahale etmeyip. Bir defa eğer tarafsız bir insansa, kardeşim bu sarayı içinden de olabilir, dışından da olabilir. Yani bütün ihtimalleri ortaya koyalım, hepsini düşünelim. Ben daha ilk başta hemen hariçten kimse müdahale etmeyecek diye niye böyle bir şeyi kapatayım ki? Sen niye böyle bir ihtimali kapatıyorsun? Diyorlar ki o zaman din olur.
Yani ne olursa olsun, ister din olsun, ister başka bir şey olsun. Yani din olacak diye ondan sonra kaçacağız mı yani? Eğer tefekkür ederiz, yol dine çıkıyorsa olsun, başım üstüne yani. Önce bir düşünelim bakalım yani bu şartlanma niye yani? Baştan niye şartlandırıyorsun kendini? Yani araştıralım yani bunun ustasını arayacağız yani. İçinde çıkıyorsa içinde inanacağız, dışındaysa dışında inanacağız. Yok ben dışında olursa kabul etmiyorum. İlla içinde olacak. İçinde olursa sen yani nereden bulacaksın içinde? Bak ne oluyor? Orada bir şart koyuyor yani. Mesela bilim Allah demezmiş. Kardeşim yani demesi gerekiyorsa diyecek. Değil mi? Demesi gerekiyorsa diyecek yani o ondan sonra. Vahşetinden, ahmaklığından, hariçten kimse müdahale etmeyip o saray içinde o eşyadan birisi o sarayı müştemilatıyla beraber yapmıştır diye taharriye başlıyor. Önce işte yok kapısı, merdiveni, merdivenin işte basamakları veya kenarındaki o tuttuğun şeyler falan, yani bunlar mı acaba diye böyle bakıyor mesela, parlıyor. Acaba bu parlıyor diye buna mı şey yapsam? Öbürüsü bilmem şöyle şey yapıyor. O dahi ne yapıyor? Hangi şeye bakıyor? O vahşetli aklı dahi kabil görmüyor ki. Yani ses çekmiyor yani tefekkür.
Yani ses çekmese Allah bilir.
Tabii.
Ses çekse demek o da önü görmez.
Yani mütalaa ederken işte aklı dahi kabil görmüyor ki o şey bunları yapsın. Yani ikinci kelimedeki kendi kendine noktasına o da aşmış yani. O şey bunları yapsın. Sonra o sarayın teşkilat programını ve mevcudat fihristesini ve idare kanunları içinde yazılı olan bir defteri görür. Yani sarayın içerisinde dolaşırken bir defter görüyor. Defterin içinde ne yazıyor? Teşkilat programı, mevcudat fihristesi, idare kanunları. Zaten üç şey mantık olarak da baktığın zaman o şey nasıl yapılmıştır? Nelerden yapılmıştır? Yani onda ne vardır ve nasıl idare ediliyor? Üç mesele var zaten. Değil mi? Mesela bir makine yaparsın. Nasıl yaparsın? Onu yazar. Sonra makinede hangi parçaları vardır? İçinde kaç kapı, kaç pencere, ne bileyim fihristesi vardır. Ondan sonra orada hayat nasıl devam ediyor? Oradaki şeyler nasıl idare ediliyor? O. Üçünün de yazılı olan bir defteri görüyor. Çendan elsiz ve gözsüz ve çekisiz olan o defter dahi Sair içindeki şeyler gibi hiçbir kabiliyeti yoktur ki o sarayı teşkil ve tezyin etsin. Mesela bu bilim adamlarının şeylerinde bu ifade var. Ya diyor biz daha bulamadık diyorlar. Mesela samimi olanları, yani biz ortaya koyduğumuz şeylerde çekiç kelimesini kullanıyorlar. Ben çok acayibime gitti. Çekiçsiz diyor. Yani onu oraya çakmak için, yerleştirmek için buna bir şey yok diyor mesela. Bunu ifade ediyorlar. Onu daha bulamadık diyorlar. Yani bu bunu yapıyor ama neyle yapıyor yani? O vasıtayı, hangi vasıtayı kullanıyor diyorlar.
Evet.
Mesela bu zerre bu zerreyi yönetiyor ama nasıl yönetiyor? Aradaki şeyi bulamadık diyorlar.
Yani Rab bize inanç.
Yani bilim daha, yani burada diyor defter bunu yapamaz. Hani bu zerre bu zerreyi veya işte bu yapar dediğim zaman veya işte açıkladığı şeylerin yapamayacağını, çünkü yapmak için o vasıtası yok diyor yani. Mesela şimdi burada usta neyle yapacak? Çekiç, sonra ne lazım? Göz, elsiz, gözsüz, çekiçsiz. Mesela şimdi usta yapacak. Usta neyle yapar? Şimdi elsiz olsa, gözsüz olsa, çekiçsiz olsa yapabilir mi? Eli yok mesela.
Nasıl yapacak?
Nasıl? Yani mesela bu işi ben yaptım. Ellerim yok. Nasıl yaptın sen yani? Elin yok senin. Yani nasıl müdahale ettin, nasıl tuttun, nasıl çektin, nasıl şekil verdin?
Göz yok.
Şimdi elimizle biz yapıyoruz. Ellerini bağladın adamın mesela. Nasıl yapacaksın? Hadi yap mesela. Yemek yap. Nasıl yapacaksın? Elin yok. Hadi elin var. Gözün yok. Gözünü de kapat. Elini bağla. Gözünü kapat. Bir çekiç de verme. Nasıl yapacak şimdi adam? Bak aklı var, şuuru var, her şey var ama bunlar yok. Yani çekiç derken vasıta. Görmüyor da. Ondan sonra bu adam da diyor, gerçi diyor yani elsiz, gözsüz bu defterin eli yok. Gözü yok, çekici de yok. Bu defter bunu yapamaz ama ben onun da farkındayım ama diyor, elsiz ve gözsüz ve çekicisiz olan o defter dahi sair içindeki şeyler gibi hiçbir kabiliyeti yoktur ki o sarayı teşkil ve tezyin etsin. Evet, bu da yani ben söylediğim şeyler ondan sonra bulduğum o teşkilat programı dediğim şey bir programdır yani. Yani bir şey nasıl yapılıyor onun programıdır. Bu program bir güç değildir, bir kuvvet değildir. Biliyorum diyor yani. Veya mevcudat fihristesidir. Ben mesela o şeyin nelerden oluştuğunu söylüyorum. Bir şeyin nelerden oluştuğunu söylemek veya bilmek onu ondan oluşturmaz ki. Mesela ben diyorum ki işte bu arabanın tekerlekleri var. Niye tekerlekleri var?
Adam diyor ki arabanın tekerleği olur zaten diyor yani. Mesela yani tekerleksiz araba hiç sen gördün mü diyor yani. Arabanın tekerleği olur zaten. Motoru da olur diyor. Bak arabanın fihristesi, mevcudat fihristesini ben sana anlatayım diyor yani. Bak arabanın tekerleği olur, motoru olur, kapısı olur, penceresi olur. Tamam. Ondan sonra düşünüyor diyor ki ya ben bunları diyorum ama bu fihriste dediğim şey kapı yapmaz ki diyor yani. Teker yapan bir şey değil ki diyor. Yani tekeri olur demekle tekeri olmuyor bir şey yani. Yani bu ayrı bir şey. Mesela o teker, yani o mesela bilim kitaplarındaki arabanın tarifi var. O tarif araba yapar mı? Yani o tarif yani yapacak bir şey midir? Tamam sistemi kurdun. Ama sistemi kim uyguluyor? Orada o sistemi uygulayan olmadıktan sonra senin sistemin olsun, programın olsun. Tabii aklı yetmiyor. Yani burada yani ortaya koyduğum teşkilat programı, mevcudat fihristesi ve idare kanunları var mı? Var. Doğru mu bunlar? Doğru. Tespitler doğru mu? Teşhisler doğru mu? Doğru. Ama bunlar usta olur mu? Usta yerine geçer mi? Yani usta olmadan bunların bir anlamı var mı? Değil. Ama adam işte ne yapıyor? Bunları ortaya sürüyor bu sefer. Bunların arkasına saklanıyor yani. Yani bunlar doğru diyorsun. Mesela bunlar bilim tespit etmiştir diyor yani mesela. Mayoz bölünmeyi tespit etmiştir. Mitoz bölümü. Kardeşim o mayoz bölünmeyi o bölen olmadıktan sonra nasıl bölünecek? Değil mi? Yani o orada bir icraat gerçekleşiyor yani. Orada muazzam mucize gerçekleşiyor yani. Sen mucizenin adına mayoz demişsin. Ondan sonra o adını koyunca o yapıyor. Kardeşim o yani bir hücreyi iki hücre yapıyor. Mesela insan büyümesi ne yapıyor? Hücre sayısı çoğalır. Hücrenin çoğalması için değil mi? Aynı hücreden bir tane daha, bir tane daha. Orada muazzam bir icraat var. Bir faaliyet var. Bir yaratma var yani. Ondan sonra onun adını koymuş. Ben de adını koydum diyor. Tamam diyor, adını koydum. Ben nasıl olduğunu da biliyorum diyor. Anlatıyorum. Bak anlattığım gibi de olmuyor mu diyor. Oluyor. Yapan ne oldu şimdi? Yapan nereye gitti? Yani adam dedikleri doğru. Yani teşkilat programını teşhis etmiş adam. Bulmuş yani. Mayoz bölünmeyi bulmuş. Mitoz, onun adı da yok da zaten. Üzerinde mayoz diye yazmıyor da adını kendi koymuş. Ondan sonra yani orada Cenab-ı Hakk'ın inceden inceye muazzam bir şekilde insanı yaratması, nasıl yarattığını çözmüş. Yani yaratırken ki adet ilahiyi, adetullah'ı çözmüş yani. Çözmüş, tamam diyor, buldum diyor yani. Sen neyi buldun kardeşim yani? Sen ustayı bulmadın. Ustanın oradaki icra ettiği programı buldun. Sen bir şey bulmadın. Yani bulduğun doğru ama tamam diyor, program buldum, program yapıyor diyor. Ya üstad da diyor ki kardeşim yani program çekiç değildir. Program usta değildir yani. Bir kendine gel diyor yani. Ya şu anda mesela fizikte Adam diyor ki mesela protonla elektron arasında çekim var diyor. Ama diyor bu çekim kuvvetini diyor taşıyacak taşıyıcılar daha bulamadık diyor mesela. Taşıyıcı lazım <laughs> diyor. Yani adamlar hala da bulamadık diyorlar yani. Ortaya bir şey attık, fikir attık da bu fikri şeyini sonuna getiremedik diyorlar yani. Mesela ben sizi çekiyormuşum abi. Tamam da nasıl çekiyorum ben sizi? Yani aramızdaki bu çekim nasıl gerçekleşiyor? Bunu daha bulamadık diyor yani. Çekim nasıl buldun? İşte bağların, oradaki bağlar veya işte protonlar arası, nötron arası, yani kuvvet taşıyıcı parçacık diyorlar. Kuvvet var diyorlar ama kuvvetin taşınması lazım oraya kadar. Onu taşıyacak parçacıkları daha ya taşıyıcı parçacık, marçacık, yani bunlar parça olabilir orada.
Yani onu
Yine Allah yine bir parça koymuş olabilir ama kuvvet denen şey ondan sonra maddeye verilemez yani. İşin şeyi bu. Yani orada tecelli eden bir kuvvet var. Allah'ın kudretin tecellisidir. O kuvveti maddeye vermeye çalışıyorlar. Şu an veremiyorlar yani. Teori bu. Niye? Çünkü ispatlayamadılar. Teori ispatlanamaz da çünkü bizim o ayrı ikinci şeye gelince üzerine duracağım onun. Fakat burada yani bulduk dedikleri şey bu. Teşkilat programı, mevcudat fihristesi, idare kanunu. Çünkü Cenab-ı Hak sabit değiştirmiyor yani. Adet-i ilahisi değişmiyor. Mesela bir insan nasıl yaratılmışsa bütün insanlar aynı yaratıyor Cenab-ı Hak. Oradaki zaten bilim onu buluyor. Mesela herkeste olan aynı şeyleri buluyor yani. Ben diyor mesela kalbin çalışmasını buldum diyor. Ortaya koyuyor bak diyor her insan aynı diyor yani mesela. Ha diyor bak kalp işte bu böyle çalışıyor diyor. Ondan sonra kalbin çalışmasını o bulduğu benzerliğe veriyor. Halbuki benzerlik nedir? Bütün nizam ve intizamdır yani. Nizam ve intizam hepsi aynı nizam ve intizamla gerçekleşiyor. Nazım değildir o. Yani buluyor ama bulduğu şeyi hemen usta diyor. Ustayı buldu. Usta diyor, usta senin bulduğun usta değil. Sen program buldun. Program uygulayan programcıyı bulacaktın sen daha yani. Daha biraz daha çalış diyor. Kim uyguluyor desen ondan sonra zaten pes, o zaman tamam diyor. Yakalandım diyor yani. İşte bunlar bir incelik mesela. Vahşi, kaba vahşi aklı bu ayrıntıyı göremiyor yani. Yani programla programcı arasındaki farkı yani aslında basit bir şey ama bu kadar inceye inip de programla program dedi ya vahşi, kaba vahşi aklı.
Adam yani hemen buldum diyor, tamam işte bitti diyor mesela. Kardeşim dur bakalım sen neyi buldun, nasıl buldun, bir bakalım hele. Tabii nasıl yapılıyor diyor. Programı buluyor yani. Yani programı buluyor, programcıyı ve programı uygulayanı. Mesela o hani bilim nasıl da bakıyor, dinle, bu bir tefekkür yani biz de bunları çok duyduk zamanında. Ama onları Risale-i Nur'un üslubuyla ben şey yapmaya çalışıyorum. Hani üstad işte bilim nasıl bu söylüyor, din neden? Üstad'da öyle bir ifade yok. Yani şu ifade var. Onlar neyi buluyor? Mevcudat, teşkilat programını buluyor. O nasıl oluyor zaten o? Teşkilat programını, mevcudat fihristesini buluyor. İdare kanunlarını buluyor. Halbuki kanun, biz kudret arıyoruz. Yani kanunu yürüteni arıyoruz biz. Mesela mevcudat fihristesi, o mevcudatı yapan ve yerleştireni arıyoruz biz. Kanuna nasıla giriyor tabii. Nasıla giriyor? Ondan sonra.